Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sahadayız gördüğünüz olduğunuz gibi. Ve elimizde küçük top var, bebe top var. Ve bu ne anlama geliyor?
Bebelerle maç.
Vol üç. Önceki bölüm tam yüz altı görüntülenme. Rekor arkadaşlar. Kanalımızın en fazla izlenme şeyi. Ve arkadaşlar kanalımız doksan, dokuz yüz seksen sekiz izlenme. Bunu bin, bunu bin yapalım. Sizleri seviyoruz. Ufak bir tartışma çıktı.
Yapmayın.
Bebeler kavgası.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebelerle maçta bebeler kavgası da oldu.
Ben.
Arkadaşlar beni göster. Beni göster.
Aa bu yine burada ya.
Merhaba.
Oğlum özürlü özürlü hareketler yapma.
Hadi başlayalım.
Hadi başlıyoruz. Ben kamerayı kurayım, siz gidin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> şöyle geniş bir açıyla sizlere göstermek istiyorum. Şu anda tam alıyor gibi geliyor bana. Hatta biraz daha geri alayım. Düşmezse.
Lan adam, lan oğlum adam.
Evet e, arkadaşlar. Tam oldu.
Biraz bağıralım mı? Bu küfür etti. Hadi başlayalım hadi.
Ben kaleci oyuncu olurum defa.
Hadi Emin. Berat yanıma gel, başlayalım. Tamam başlayalım. Arkadaşlar başlıyoruz. Sağ.
Samet. Bir on bir. Buraya çıkabiliyoruz.
Bana ver. Ben kaleci, ben başladım. Tut tut tut. Helal. Top kornere çıktı. Korner.
Az daha elini alıyorduk.
Bir tane geleyim ben.
Samet. Samet at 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 uğraşma at. At uğraşma.
Atan alır bu arada. Mahalle maçının kuralı.
Hemen bir kayda bakıp geliyorum.
Mahalle maçının kuralı atan alır.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
İlk golümüz geldi. Şunun parlaklığını biraz açayım.
Tamam kaleci önce bak.
Şöyle. İlk golümüz geldi.
Oğlum ben mi başlıyorum?
Tevfik başlıyorlar.
Kaleci önce baş.
Tevfik bu kanatta oyna, bu kanatta oyna.
Ya Emir, Emir atıyor.
Ben sahibiyim ben.
Tamam geç, ben sol.
Bana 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 bana.
Emir at, pas söyle çabuk bana. Doğu bana.
Oy.
Hadi Berat.
Oğlum bizim kalede kim var lan?
Emir, Emir, Emir gel.
Samet Samet sen de Samet sen de.
Buraya. Oy.
Ya bu gol bilerek mi yiyor?
Gol yedik. Hem gol yedik hem bay bay.
Abi abi.
Tevfik işte oldu.
Bana ikinizin de ayakkabısı aynı lan. Bak bak.
Arkadaşlar iki sıfır yeniliyoruz.
Herkes oldu içeri yani.
Abi abi. Emir aşağı Emir. Ben kaleciyim. Arkadaşlar sizi hala unutmadım. Kalbimin içindesiniz.
Sercan. Oğlum Berat tutsana zaten.
Burada ya.
Değdi sana.
Değil mi değil.
Sen, sen de, de sana değmese ben sana
Tamam.
Ya sıçacağım ya. Amına koyayım siktir gideceğim. Ne güzel gol giriyordu ya.
O gol ha, onların ayağına değdi de dur.
Tevfik o gol.
Gol tamam bir şey demedim gol.
İki bir. İki bir arkadaşlar.
En önemli farklı çıkar bakalım.
Bir bir. Tevfikler geliyor.
Samet boş ver.
Çok çekişmeli geçiyor, yoruldum ben.
Geçtim şimdi.
Tut hadi.
Aa.
Dışarıda. Ha doğru.
Az kaldı ama diyor.
Emir al.
Emir daha parmak hem çıkıyor.
Ondan sonra şunlar gelene kadar ben bir dinleyeyim de.
Oha faul faul oğlum.
Berat oğlum bir şey yok ya.
Ne Berat'ı?
Emir alsana.
Ne Berat'ı ne Berat'ı?
Lan tamam gel.
Samet Samet Samet. Siktir ne oluyor?
Yedi oğlum.
Vur lan bana bana lan.
Emir al vur geri. Lan Ah be.
Al eline topu al eline topu çabuk.
Şöyle bir aradan geçtim.
Tamam dur bana bak.
Tevfik az önce bir şey söylemiş arkadaşlar. Keşke zoom yapsaydım. Şu kadar aradan yedim. Helal sana.
Samet vuruyor ve gol değil.
Ben korktum.
Korner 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 korner.
Nasıl tuttum?
Sert mi vurdun?
Haydi hızlı. Haydi run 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 run. Bak topu. Emir saldır.
Saldır Samet. Samet.
Saldır. Helal sana.
Samet. İçeri gol atıyorsun lan. O kadar da.
Amınıza koyacağım bak.
Ben de senin amına koyayım.
Gel lan. Gel koy amına koy.
At bana at bana at bana at bana.
Şimdi
Geldim.
Yapıştır.
Lan koşsana sen.
Benim defansım kaleci.
Ah be.
Ege.
At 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 at. Benim, benim. Benim. Ya ben mola vereceğim ya. Ben ciğerlerim acıdı.
İki iki.
İki iki.
Benim.
İki gol de benden, biri Berat'a. Asist kral olmayı düşünüyorum.
Abi.
Vur vur. Samet ne diyorsun ama?
At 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 bırak at bırak.
Alo, helal sana bırak. Ah.
Mola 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 mola.
Mola biraz.
Arkadaşlar mola.
Kaydı durdurayım ben. Evet arkadaşlar. Bir on dakika mola veriyoruz.
Şimdi ben herkesin düşüncesini alayım dur.
Evet arkadaşlar, şu anda yanımda kimse yok. Ben kaydı açtırdım. Şu anda ne yapacağımı söyleyeyim sizlere. Samet bana bakıyor. Bir gelmesin o top buraya. Tamam, iyi geldi. Bugün arkadaşlar ee, birine kışkırtma yapmayı düşünüyorum. Sen gel, sen gel, sen gel. Koşarak gel, koşarak gel. Bugün e, futbol oynayanların birine kışkırtma yapacağız. Maç yaparken.
Olur.
Ama söyleme, tamam mı Salih'e?
Tamam.
Salih'e yapacağız.
Tamam.
Kayıta çık.
Görüyorum.
Arkadaşlar şimdi bu çocukları bir, bir şekilde buradan kovmamız lazım. Çünkü bura toplandı. Şimdi arkadaşlar ben bir kaydı durdurayım, gelince devam edeceğim. Arkadaşlar şu anda başa onlar da oynayacak mı acaba bizde?
Bilmiyorum, oynamalar.
Tanıyorum. Samet! Samet! Büyük ihtimalle oynayacaklar. Ama oynasınlar ya, çok kişi daha güzel olur. Biraz kıyasıya olur maç.
Evet, evet. Ben pas vermiyorum.
Tamam, sen pas verme.
Gol atmam. Kötü oynarım.
Bak. Gol atma, gol at da kötü oyna biraz. Pas verme de.
Tamam.
Gol at yoksa anlar. Yani oraya kadar gidip de gol atmazsan anlar. Gol yeri geldiği zaman at yani. Şey yapma. Samet bir gelsin, Samet'le de konuşacak. Samet! Gel. Samet! Salih gelmeden çabuk gel hadi. Samet! Koş koş.
Salih abi geliyor.
Tamam gelmeden koş işte, koş.
Furkan abi de falan geliyor.
Tamam. Furkan'la anlaşırız. <laughs> Salih'e bir kışkırtma olur.
Furkan abi oynamaz ya.
Samet. Salih'e kışkırtma yapıyoruz maç yaparken.
Niye?
<laughs> Bak şimdi.
Ya oğlum.
Niye?
Zaten tamam kurudu.
Ben yapamıyorum ya.
Ben maçı zaten...
Ya bu sadece kötü oynayacak maçta. Ee, Salih biraz gıcık edecek.
Oğlum erkek gibi oynasın herkes.
Tamam o zaman.
Bebelerle maçı kışkırtması sıçtım ya. Onu sonraki videoda yaparız.
Aynen.
Zaman giriş.
Bugün bir video daha çekeriz ya.
Aa Furkan sikiyor çocukları.
Kışkırtma mı yapacaksınız?
Hayır.
Furkan nasıl koşuyor?
Yapmayacağız.
Öne eğilmiş şöyle.
Öyle koşuyor lan hep.
Oğlum işte hızlı koşuyor. Aerodinamik.
Aynen.
Nereden duraklatılıyor ki bu?
Ya.
Amına koyacağım yakında.
Kulaklık takmayı mı soruyorsun?
Nereden duraklatılıyor diyor.
Yok, he, buradan duraklatıyor diyor.
Lan ne yapacaksın oğlum duraklatmayı ne
Şöyle. Tuş var.
Lan video
yapacaksın?
Geç.
devam ediyor.
Hayır.
Mal on iki dakika olmuş.
Yok, tuş var.
Oha arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar maça devam.
Hayır oğlum kavga ediyoruz lan. Dur dur.
Kavga etmiyor. Evet arkadaşlar kayda devam ediyoruz.
Selamünaleyküm aleykümselam.
Selamünaleyküm aleyküm. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Tevfik hadi yukarı çık.
Sen de dediğin
Hadi ben başla. Samet. Başladı Samet. Başladı. Bekleyin önümde adam geldi. Yavaş Emir gel. Emir gel. Emir koş. Sal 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 sal.
Video çekiyor.
Video devam ediyor.
Ama siz uzakta gözüküyorsunuz.
Olsun.
Yakınlaştırayım. Niye?
Kayıt devam ediyor değil mi? Kışkırtma devam ediyor bu arada Salih abi. Ben yapıyorum.
Yüzün gözükmüyor. İyi biraz.
Kışkırtma devam ediyor.
Hadi bay bay. Ben arkadaşlar buranın şeyiyim. Videosu.
Hayır hayır önüme aç. Bana. Salih bana Salih abi. Salih abi. İleri ileri koş. Bana geri gel.
Şöyle biraz daha yapalım. Kale gözüksün.
Gol. Emir'e ver.
Emirhan. Bırak.
Çekiyor.
Gel Emir gel. Bırak. Vur bana. Emir gel. Emir vur.
Ananı sikeyim. Düştü.
Emirhan ne yapıyor?
Düştü bu.
Durdu mu kayıt?
He?
Kaydı durdur. Bitirme, durdur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir ufak bir düşme oldu.
on beş dakika olmuş arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
Durum üç iki arkadaşlar. üç iki bizi tanımayan Tevfik geliyor lan.
doksan dakika fazla.
Berat!
Orada öyle durmayacaksın.
Yapamayacağız. Oğlum ne yapıyorsun? Hadi Berat ayağa kalk.
Şimdi güzel. Ben bakıyorum böyle.
Sen konuşma sakın. Sesini çıkar.
Ayağımın altı hep çamur oldu. Yeni aldım ya.
Hadi bas hadi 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 hadi. Devam. Berat hadi yürüyoruz Berat.
Lan bırak sen.
Berat gel. Bana bana bana.
Tevfik neredesin?
Lan bana. Tevfik. At.
Tevfik ya.
Samet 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 Samet.
Benim defansım güçlü ha.
Samet ver bana.
Lan siktir çelme takıyor. Çelme takıyor bir de bana.
Ananı ya yok böyle bir şey ya.
Bari oğlum sakin yok.
Kaleci oyuncu.
Lan sen kalecisin.
Emir bana at.
Lan siktir git lan hele.
Çıktı çıktı çıktı.
Ulan amına koydum. Benden habersiz başlama.
Tam oyundayım.
Benden habersiz başlama. Bana at.
Samet.
Tavuk girecek bak. Girecek bak.
Bana topu ayağınız neydi oğlum?
Ne işin var benim götümle?
on, dokuz, sekiz, yedi.
Tevfik. Tevfik geride bas. Tevfik çok koşuyor bak. Geride basarsan koşmayacak. Lan! Git lan kaleci.
Emir Emir! Lan Emir! Kendi başına başlamaya çalışma Emir.
Ya Emir ya pas atak.
At Samet at topu. Aferin adam saldı saldı.
Lan ne yapıyorsun çocuğa? Amına koyduklarım.
Ne yapıyorsunuz lan? Emirhan durdur kaydı.
Bırak lan çocuğu.
Bir daha gol. Üç üç.
Hadi hadi devam.
Ölüyorum ölüyorum.
Başladın mı?
Sen ölüyor musun? Buranın yeri kötü.
Elinden almaya çalışmayacağım.
Şuraya çekiyor, şuraları pek çekmiyor.
Tamam çalışmıyor lan.
Bunu biraz şöyle yapacağız.
Lan çekilsene Berat oradan.
Ya senin yapacağın.
Ne? Yok ya.
Hemen git ya.
Oğlum topu ellemeyin.
Kaç.
Berat topu at. Atayım.
Öyle değil lan, taç kullanacaksın.
Emir bana at. Taç taç.
Oğlum adam attı topu.
Oğlum ayakla başlıyor taç. Sen akıllı mısın ama?
Lan oğlum adam.
Emir, Berat taçı kullan. Berat nereye gidiyor? Bizden misin, kameradan mısın belli değil.
Abi! Abi!
Doğan nerede?
Ben kaleci değilim. Emir sen misin bana kaleci?
Atan alır dedik ha. Berat al, al, Samet al.
Dur dur ben alırım.
Durdur kaydı.
Kayıt.
Yok oğlum, bilerek maçı vermem ben.
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Yeniden
Arkadaşlar ben ben de bir küçük bir sakatlanma oldu. Ben oyundan çıktım.
videoyu bitirelim bence. Tevfik ne diyorsun?
Ya iki, iki gol daha atın da öyle bitsin kanka video.
Hayır hayır, penaltılara geçelim en iyisi.
Ya oğlum beşte bitsin işte ya.
Penaltılara geçelim, penaltılara.
Oğlum ne ciğersiz çıktınız.
Ne? Her takımda dört kişi
Üçer tane.
Evet arkadaşlar şimdi
var.
Oğlum dört kişi değil, turnuva şey üç tane olur.
e, üçer tane üçer tane
Dörder tane hayır. Ya bizim takımda dört kişi var, sonra mızıklıyor, ağlıyorlar bebekler.
Ben çekmesem olur. Tamam.
Tamam. Üçe üç.
Dört olsun.
Ben de sizden alırım.
Evet arkadaşlar şu
Tamam üçer üç, üçer üç.
Üçe üç penaltı.
anda üçer tane penaltı açıyoruz.
Bir tanesi benim.
Buradan.
Biri de benim. Biri de.
Gelin gelin bir dakika penaltı yerini belirliyorum.
Biri benim.
Bura, buraya gelin. İlk kim atıyor?
İlk kim atıyor? İlk sizin takım atsın, ben kalecinizim.
Gol. Benim.
Tamam.
Mehmet abi.
Şimdi çocuklar çekilin. Samet, Samet sana güveniyorum hadi. Yapıştır.
La çekil kenara.
Emir çekil, ben kaleciyim.
<clears throat> Kaleci değişikliği iki tane daha oldu.
Tamam iki sıfır. Arasını ama kardeş biz daha zaten kardeş istediğim zaman kaleci değiştirebiliyoruz.
Oğlum
Mehmet abi bir tanesi benim.
Hayır lan.
İstediğim zaman kaleci değiştirebiliyoruz.
tamam hadi Samet sen at.
Hiçbirini tutar. Hayır kardeş birer tane.
Penaltı oğlum.
Haklı. Adam penaltı atıyor.
Tamam şimdi şimdi sen at Emir.
Emir sana dedik.
Bir dakika beyler, bir dakika.
Ha.
Aa, kim kaleci şu geçiyor, kim kaleci?
Alo. Penaltı.
<laughs> Adam adam poposuyla topu tuttu arkadaşlar.
Emir kaleciye koydum. Abi baba.
Tevfik. Nereden kullandın kardeş?
E oradan kullanıyorduk zaten.
Emir buradan kullandı oğlum.
Yo oğlum biz sana dedik sen de buradan kullandın.
Ben ben kullanmadım bile ben.
Oğlum buradan kullanacağız dedik sana.
Hayır kardeş Emir Emir niye buradan kullandı ama?
Oğlum sen baksaydın takımına.
O zaman Emir bir kere daha at.
Yok.
Bir kere daha at.
Tamam lan, kendime daha çok güveniyorum.
Yurt dışı sonunda.
Öyle bir şey yok oğlum.
Emir şaşırtmacı yok.
altmış gibi yap birden at.
Hayır hayır şaşırtmacı yok. Gol atan alır.
Atan alır.
Vurdum kaydı.
Tevfik vur.
Salih sana asacağım seni. Tamam mı?
Tamam hadi at.
Ha.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar şimdi
Berat sıra sende.
Kenarı çekin.
Berat sıra sende.
Slider'ın yanına git.
At.
Bak oğlum bak yine geriden kullanıyorsunuz.
Şurada şurada.
Bir daha kullandırtmam mı sana?
<clears throat>
Sıra bende ha senden.
Ağzına tükürüyor. Şimdi ben geçiyorum kaleye. Çekil oğlum bak.
Ama ben vurayım dedim işte.
Beş.
Tevfik yine sen kullan.
Sen vurayım dedin dedim.
gel kanka.
Ben atamıyorum.
Sonuncuyu ben kullanmak istiyorum.
Bu sefer vuracağım.
Sonuncuyu ben kullanmak istiyorum.
Bu sefer vuracağım.
Oğlum sen kullandın ya.
Ee abi sen de kullandın.
Ben kullanmadım.
Oğlum konuşturma bence. Birden atabilirim topu ben. Konuşturma lan.
Yo abi
Ben kullanmadım.
Lan bu ne oğlum ya, adam atıyor.
Abi Allah sen
Kayıtta
Evet
vurdun.
görürüz.
arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim bak, sen vurdun ondan sonra ben.
Kayıtta görürüz, tamam, kayıtta
Hayır hayır ben
Ya Emir sen
görürüz, boşver.
kullanmadım kullanmadım.
vurdun.
Geç kaleye geç.
Geç kaleye ya.
Bir oyun oynanmaz.
Geç kaleye ya. Bak burada bir şey var. At ya.
Tevfik mi attı? Girmeyecek.
Adam bir şey yarışı ya.
Bitiyor dedim.
Hadi Salih son sende at.
Arkadaşlar ben normalde atardım kışkırtmaya.
Hadi şimdi kim kullanıyor, sen mi kullanıyorsun?
Atmıyorum.
Atmak mısın ya?
Çekilin bakayım beyler.
Şimdi sen çekil oradan şöyle Salih'in boy ölçüsünü al şuradan gel.
Alalım bakayım böyle.
Bir dakika ben şuraya vuracağım. Şuraya şeyi bozuyor.
Kale küçük gözüküyor ama. Yok büyük.
Uzaktayız ya biraz.
Hadi.
Gol tabi.
Gol tabi oğlum, ne gol müsü diyor.
Abi bak ben vurayım.
Lan böyle oldu görmedim.
Doğan vurdu vurdu Emir de.
Aa kullandım.
Pardon. Doğan vurdu oğlum sen de.
Berat, Berat
Ben vurmadım.
Lan vurdun.
Abi sen de vurdun.
Durum dört dört. Ben atarsam alıyor kardeşim.
Ha ay.
Abi bak ben vurayım.
Çekilin çekil.
Abi Allah'ın kitabını söylüyorsun.
Öne geldi öne geldi. Öne geldi.
Abi ya ben vurayım.
Emir sen vurdun.
Evet sen vurdun bak.
Ben vurdum.
Sıra Salih abinin. Sen ne vurdun? Salih abinin.
Lan mal vurmadı.
Ben vurmadım.
Salih abinin.
Çekil. Amına kodumun oğlu.